Bir Biz Kimiz diye bir şiiriniz var. E, son zamanlarda yeni yazdığınız bir şiir. E, Özelde Bilgi ve Hikmet Vakfı e, genel olarak da Anadolu Platformu'nun e, üye derneklerinin de isminin, isimlerini andığınız bir şiir. E, hoş bir sada bırakacağını düşünüyorum. E, programımızı noktalamadan önce bu şiiri de okursanız ve sonrasında eğer e, iletmek istediğiniz dinleyicilerimize bir mesajınız varsa dinleyelim.
Eyvallah. Yani ümmet bir bütündür. Hangi ilde, hangi ülkede, hangi coğrafyada olursa olsun fark etmez. Onun için bütün Müslümanların kardeş olduğunu, kalplerinin Allah için çarptığını, derdinin, davasının gerçekten insanların huzur içerisinde, barış içerisinde olmak olduğunu, kısacası yeryüzünün imarı ve neslin ıslahı için çaba ve gayret sarf eden bütün Müslümanlarla kardeş olduğumuzu, bu şiirde bu kardeşlerden bir kısmını dile getirmeye çalıştık. Paylaşabiliriz tabii ki memnuniyetle.
E, siz şiiri paylaştıktan hemen sonra kapanabilir. Biz şimdiden e, katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp katıldınız.
Eyvallah. Bizler Kur'an'a bağlı Allah'ın kullarıyız. Sünnet-i Resul ile peygamber ümmetiyiz. Ulema baş tacımız, Müslüman kardeşiyiz. Adıyaman ilinde bilgi ve hikmetiz biz. Anadolu Eğitim Davet Gönüllüleri. Anadolu Eğitim Davet Gönüllüsüyüz. Platformla beraber sivil bir yürüyüşüz. Akadder, anesiyat, iyilik umuduyuz. Hem öğrenci birliği, bilgi ve hikmetiz biz. Antep'te Bülbülzade, Urfa'da insan deriz. Elazığ Ab-ı Hayat, Malatya meşaleyiz. Kahta gönül kuşağı, Van'da gök kuşağıyız. İslam'ın hizmetkarı, bilgi ve hikmetiz biz.
Maraş'ta Rıdvan Hoca, Adana'da Ülfetiz. Diyarbakır'da Dicle, Kilis'te Dirilişiz. Kayseri İlim Hikmet, İstanbul'da Aksa'yız. İslam'ın hizmetkarı, bilgi ve hikmetiz biz. Manisa'da Mana der, Muş ilinde Lale'yiz. Iğdır Nuh'un gemisi, Mersin'de Akdeniz'iz. Rize gül yetiş.